Merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Ee, konumuza geçmeden önce dostlarım, kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirimleri açarak like atmayı unutmazsanız e, sevinirim. Şimdi dostlarım, bugün e, bildiğiniz üzere e, yumurta takibinin yirmi ikinci günü e, ve ilk yavrumuz e, dünyaya geldi dostlarım. E, dün gece yumurtasını kırdı. E, tabii yirmi ikinci, yirmi ikinci gününde yumurtasını kırdı. Bugün ise yirmi üçüncü günü diyebiliriz. Yani bugün e, yavrunun birinci günü, e, yavrunun doğduğunun e, ilk günü. E, bu şekilde dostlarım e, ki yumurta takibinin de yirmi üçüncü günü ve ilk kez yuvalık takılan muhabbet kuşlarımız, yani şu anda gördüğünüz e, muhabbet kuşlarımızın ise e, yuvalık takibinin kırk altıncı günü olması lazım. Tabii ki yanlış hatırlamıyorsam o şekilde ilerlemesi lazım. E, ki zaten e, ben bunu e, şeyde de belirti, belirtirim dostlarım. E, kuşlarımızı böyle bu şekilde bugün yine e, mama yaptım e, ki günde iki iki dört tane yumurta yapmaya çalışıyorum. E, gördüğünüz gibi gerçekten de çok zahmetli bir iş. E, günlük yumurta yapıp vermek, böyle bu şekilde mama vermek gerçekten de e, çok stresli, çok e, güç verici e, iş. Tabii ki severek yapan insanlar için pek fazla zor değil. E, severek yaptığınızdan dolayı e, basit geliyor. Fakat günlük işlerden dolayı e, keza eğer çok yoğun iseniz gerçekten de e, ağır bir yük olabilir. Ama gerçekten de böyle bu şekilde e, kuşlarla ilgilenmek ya da e, kuşların mamalarını değiştirmek, ilgilenmek, bir şeyler yapmak e, ki çok güzel bir vakit e, geçirme e, şeklinde gösterebilirim. Yani çok zevkli bir e, hobi olarak yapabilirsiniz. Aynı zamanda <laughs> bakın dostlarım, şu anda gördüğünüz gibi kuşların biri ters yatmış, erkek olan ters yatmış, dişi olan da e, bize bakıyor. E, artı dostlarım, şu dişi kuşumda e, fark ettiğim bir şey var. Çok değişik değişik hareket ediyor. Yani e, nefes alışverişi olsun, e, davranışları olsun, bugünlerdeki e, biraz sanki daha fazla yuvala girip çıkıyor gibime geldi. E, tabii bu ileriki süreçlerde daha da netleşip daha da kesinleşir.
Bakalım ne oluyor. Artı bir de bunlar e, mamaya alışkın değil. E, ondan dolayı sürekli önlerine mama bırakıyorum. E, hani yemeseler bile dahi dokunup yavaş yavaş tadına bile dahi bakmaları e, bizim için yeterdir. Çünkü ileriki süreçlerde e, yavru verdikleri zaman yavruları e, için dostlarım, e, yavruların için e, yumurta mamaları yemesi e, güzel olur. Çünkü iyi bir e, yavrularını daha iyi besleyebilmeleri için yumurta mamalarını yemeleri e, şart. E, çünkü yumuşak bir besin olduğundan dolayı dostlarım kust, e, kustukları zaman, yani birbirlerine yem yedirdikleri zaman daha rahat bir şekilde yem yedirdiklerinden dolayı daha kolay bir şekilde birbirlerini e, doyurabilirler ve e, kursaklarını daha iyi e, şişirebilirler. Bu şekilde e, daha iyi olur. O yüzden mecbur artık yumurta mamasına alıştırmamız gerekiyor. E, ki bugün e, sizden önce hemen yumurta mamalarını taktım. Çünkü dün bildiğiniz üzere e, buradaki muhabbet kuşlarımızın hışmına uğradık. E, o yüzden yani e, önceden verip kapaklarını kapattım ki e, dışarı çıkamasınlar ki ona göre e, rahatsız on e, etmeyel, etmesinler diye. Zaten ki sultanlarımız da böyle burada dostlarım. Böyle bu şekilde çok meraklılar. Sürekli şöyle kapatalım beni de görmesinler. Yoksa e, onların da hışmına vurarsak e, hiç olmaz. Bakın gördüğünüz gibi tatlı tatlı minnoş minnoş e, kuşlar. Artı zaten yavrularımız da e, içeride. İlk yavrumuz geldi. E, şimdi değineceğim nokta şu dostlarım. yirmi ikinci ve yirmi üçüncü günde yavrumuz geldi. Önemli olan dostlarım sabır. Bakın sabır gerçekten de çok önemli. Niye gelmedi, niçin gelmedi e, diye sorduğunuz zaman, yani kendi kendinize sorduğunuz zaman muhabbet kuşunuz gerçekten de, e, muhabbet kuşunuzla gerçekten de sorun yaşarsınız ki e, çıkacak olan muhabbet kuşu yavrusunu bile dahi e, kendiniz maalesef e, öldürürsünüz. O yüzden dostlarım sabır, sabır, sabır. Çünkü bakın yirmi iki normal normal şartlarda on sekizinci günde doğması gereken bir yavru e, yirmi ikinci ve yirmi üçüncü günde e, doğdu. Bu da dostlarım bize gösteriyor ki e, E, ısı, sıcaklık, nem, bunların gerçekten de çok önemi var ki yeterli eğer ısıda olmazsa e, geç çıkabilir ki artı e, bunlar e, yumurtalarını çevirmeleridir. E, çünkü muhabbet kuşları e, yuvalık içerisinde sürekli e, yumurtalarını çevirirler. E, bu şekilde bütün her noktaya eşit şekilde e, ısı yaymış olurlar. Bu yüzden ki hani yuvalın içerisindeki ısı olsun, e, çevirme oranı olsun, nem olsun, sıcaklık olsun, almış olduğu ışık olsun, bunların hepsi gerçekten de çok önemli etkenlerdir. E, ki artı yumurtanın vermiş olduğu renk cins, cins olarak mesela farklı farklı renkler üzerinde e, bile dahi etkisi vardır. Yani o e, o zamanki nem oranı, e, ısı ve sıcaklık oranında çiftleşme zamanında e, döllenen yumurtanın rengini bile dahi e, belirlemesine e, büyük bir etken e, rol oynar. Ki zaten bunların çoğunu da e, lise lisede biyoloji biyoloji derslerinde görmüşsünüz ya da ortaokul e, ya da ortaokulda fen ve teknoloji dersinde ya e, tabii eski dönemde fen bilgisi e, dersinde ya da e, ilkokuldaki fen derslerimizden e, görmüşüzdür az çok. Bu şekilde yine dostlarım size hemen hatırlatmak istiyorum. Ee, bir kafeste neler olması gerekir? Muhabbet, e, yani kuluçka sürecindeki muhabbet kuşlarında neler olması gerekir? Bakın dostlarım, gerçekten de hani ister kuluçka olsun ister olmasın, kesinlikle ve de kesinlikle e, ilk olarak kuş kumumuz olması gerekir. Ne için diyecekseniz dostlarım bakın, e, kuş kumu, e, muhabbet kuşları ya da diğer kuş türleri ki eğer fark ettiyseniz bunlar tavuklar için de aynı geçerli, hindiler için de aynı geçerli ki kazlar için de geçerli. Genel itibariyle taşlı olan bütün canlılar, yani genel itibariyle kanatlı canlıların e, çoğunda e, genel itibariyle taşlıkları var. O yüzden bu taşlık kısmı e, yedikleri yemler ya da yiyecekler, herhangi gibi aldığı besinleri yani bu şekilde sindirerek dostlarım daha iyi sindirmelerine yardımcı olur ve sürekli olarak bir ihtiyaç olarak bulunması gereken e, bir ihtiyaç olarak sürekli kafeste bulundurulması gerekir diyoruz. Ve bir diğeri dostlarım, aynı zamanda bir de hani şunu da söylemeyi unuttum. Tabii ki kuş kumu aynı zamanda muhabbet kuşlarımızın kalsiyum ihtiyacını da karşılamaya çalışır. Ve bir diğeri de dostlarım gaga taşı. Gaga taşı da hem muhabbet kuşlarımızın Gagalarını törpülemeye çalışır. Hem de e, kalsiyum eksikliğini giderir. Ve bir de kalamar kemiği var. Şimdi dostlarım, kalamar kemiği ne işe yarar? E, şimdi biz yuvalığı taktık. Yuvalık süreci içerisinde e, muhabbet kuşu sürekli yuvaya girip çıktığı zaman sürekli orayı burayı kemirecek ve e, hani yumurta oluşumu süreci içerisine başlayacak ve yumurta oluşumu süreci içerisinde artı yuf-, e, kafesi kemirdiği süreç içerisinde de sürekli kalsiyuma ihtiyaç duyacaktır. Ve bu yüzden e, kalsiyuma ihtiyaç duyduğundan dolayı böyle bu şekilde kalamar kemiğini asmanız e, gerçekten de önemlidir. Çünkü kalamar kemiği de e, bayağı bir kalsiyum eksikliğini gidermeye çalışır. Ki keza sadece e, <clears throat> sadece kalamar kemiği mi? Hayır dostlarım, kuş kumu, e, kalamar kemiği, gaga taşı e, ve ayrıyeten bazı sebzeler içerisinde yine kalsiyum oranı vardır. Bunlar da vererek kalsiyum ihtiyacını e, bu şekilde gidermelerine yardımcı oluruz. Çünkü yuvalık takıldığı süreç içerisinde gerçekten de çok fazla kalsiyum ihtiyaçları olacağından dolayı sürekli bizim de bunlara kalsiyum ihtiyacı takviye etmemiz lazım. Ve artı şimdi ek besinler, ek gıdalar ise ek gıdalar da şu anda gördüğünüz gibi <clears throat> yumurta maması, e, yumurta maması şeklinde ek bir e, besin olarak verebilirsiniz ki sürekli de değindiğim bir konu dostlarım, e, yumurta mamasını sürekli değil, bakın sürekli vermemeniz gerekir ki bazı insanlar her gün her gün veriyor, her gün her gün veriyor. Hani kuşum şişmanlasın, şöyle olsun, böyle olsun. Dostlarım işte bir şeyin fazlası maalesef zararlı. Bakın anlatıyorum sizlere ama siz yine de bildiğinizi okumaya çalışıyorsunuz. Bir şeyin fazlası sürekli zararlı. Siz sürekli yumurta maması verirseniz e, kursak mantarına çevirir. O yüzden dostlarım bakın haftada bir olabilir bu yumurta maması, iki haftada bir olabilir ya da bir ayda bir olabilir. Evet, ek besin vermeniz güzeldir. Ama aşırıya kaçtığınız zaman bu sefer kuşlarınıza zarar verir. O yüzden elinizden geldiğince e, aşırıya kaçmadan böyle bu, bu şekilde yumurta mamasını verebilirsiniz. Ama aşırıya kaçmamak şartıyla. Ben şimdiye kadar gördüyseniz ben tek tük kuşlarıma yumurta maması veriyorum.
Artı sürekli verdiğim süreç sadece sadece kuluçka sürecinde. O da kuluçka sürecinin e, yavru, bakın yavruladığı e, kısımdan sonra artık e, sürekli her gün yumurta maması veriyorum. Bunun içine, yumurta mamasının içine dostlarım e, maydanoz sapı katabilirsiniz, marul katabilirsiniz ya da brokoli katabilirsiniz. E, daha sonra havuç. Bakın havucu ben sürekli unutuyorum. Ama havucu da verirken arkadaşlar, şimdi havucu rendelediniz. Rendeledikten sonra dostlarım bakın bu gerçekten de çok önemlidir. Havucu rendeledikten sonra kesinlikle ve de kesinlikle elinizle iyice bir sıkıp suyunu aldıktan sonra, bakın iyice suyunu aldıktan sonra e, bu şekilde yumurta mamasının içine katabilirsiniz. Artı yeşil sebzeler kattığınız zaman tabii ki e, bu se-, bu kez e, sıvı oranı fazla olacaktır. Sıvı, sıvı oranı fazla olduğundan dolayı e, sıvı tüketimini azaltabilmek için e, bunun içine dostlarım irmik katabilirsiniz ya da e, mısır unu katabilirsiniz. E, böyle bu şekilde e, sıvı oranı da azaltabilmek için e, bu şekilde e, bu mamulleri de e, katabilirsiniz. Ama e, dostlarım çünkü yani elinizden geldiğince e, sıvı şeyler verirken sıvıyı da kurutmaya çalışın. Hani fazlası da değil dostlarım. Fazlası da değil. Tabii ki bunun belli bir oranları var. Azar azar katmanız lazım. Yani e, unlu mamullerden bahsediyorum. Tahıllardan bahsediyorum. E, azar miktarda katmanız gerekir. Belli bir oranları var. İleriki süreçlerde eğer ki nasip olursa ben bu oranları da tekrar sizinle e, paylaşmayı düşünüyorum. E, yumurta maması da bu şekilde. Brokoli dedik. Daha sonra bir de ek besin olarak ne verebilirsiniz dostlarım? E, meyve. Meyve de dostlarım elma olabilir, armut olabilir, e, daha sonra muz olabilir. Ama bunları da verirken e, yapacağınız şey şu şekilde elmanın kabuğunu soymanız gerekmektedir. Elma ya da armutun kabuğunu ya da muzun kabuğunu soymanız gerekmekte. Ve bunları soyduktan sonra dostlarım e, içerisindeki çekirdekleri de mutlaka çıkartmanız gerekmektedir. Yoksa e, çekirdekler ve e, elma kabuğu muhabbet kuşlarımızın ölümüne e, kadar yapışabilir. Çünkü e, kursaklarına yapıştıklarından dolayı, e, daha doğrusu kursak değil de boğazlarına yapıştıklarından dolayı ölüme kadar e, götürebilir.
Elma, armut ve meyve de bu şekilde. Şimdi kuru meyve de e, pek ben e, önermiyorum. Çünkü e, kuşlarınıza taze yiyecekler e, sunmanız daha daha e, güzel olur. Taze meyve sebze vermeniz daha güzel olur. E, pek fazla kuru e, kuru meyve vermemeye çalışın. Kurutulmuş meyve vermemeye çalışın. Taze neyse dostlarım, e, taze yiyecekler vermeye çalışın. E, <clears throat> zaten bildiğiniz üzere e, yemlerde e, karışık muhabbet kuşunu e, karışık muhabbet kuşu yemi vermeniz e, yeter de artar bile. Aklıma gelenler bu kadar dostlarım. Ee, şimdi yavruyu sizlere göstereceğim ama anne göstermiyor. Anne göstermediğinden dolayı ben e, belli bir e, müddet içerisinde, yani fırsatını bulduğum zaman kısa bir video şeklinde de e, sizlere paylaşabilirim ki eğer paylaşamasam da e, yarın e, sizlerle yine e, bu videoda göstermeye çalışacağım. E, bir dahaki videomuzda e, görüşmeden önce dostlarım, kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza abone olup bildirimleri açarak like atmayı unutmazsanız e, sevinirim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Mutlu kalın, esen kalın dostlarım.